Ha, babacığın havaalanına neredeyse vardı. Birazdan uçağa bineceğim. Tabii ki sana hediye aldım. <laughs> Hayır, sürpriz. Gelince kendim vereceğim. Bir saniye kızım. Gayong varınca seni yine ararım, olur mu? Ben de seni seviyorum.
Bir el daha. Şimdi!
Oyuna katılmak istiyor musunuz? Katılmak istiyorsanız lütfen isminizi ve doğum tarihinizi söyleyin.
Song Gi-hun. 31 Ekim 1974. Beni iyi dinle. Ben at değilim. İnsanım. Her şeyi öğreneceğim. Kim olduğunuzu ve nasıl bu kadar acımasız olabildiğinizi.
Oyuncu 456. Saçma sapan konuşma.
İşte bu yüzden yaptığınız hiçbir şeyi affedemiyorum.
Eğer yaşamak istiyorsan hemen o uçağa bin.